Varisler için köpük tedavisi ile ilgili doğru bilinen beş yanlıştan bahsetmek istiyorum. Köpük tedavisi özellikle ince varislerin tedavisinde oldukça yaygın olarak uygulanan bir tedavi yöntemidir. Gelin bu doğru sanılan beş yanlışı birlikte gözden geçirelim. bir. Köpük tedavisi doğal olarak varis tedavileri ile ilgili yeterli bilgi sahibi olmayan hastalarımız tarafından tek tedavi yöntemi olarak sanılmaktadır. Oysa ciddi toplar damar yetmezliği tedavisinde damar içi lazer ya da radyofrekans ya da tıbbi yapıştırıcı gibi yöntemler, kalın varislerin tedavisinde mikrocerrahi, ince varislerin tedavisinde ise skleroterapi yani köpük tedavisi ya da cilt üzerinden radyofrekans ya da lazer gibi birçok yöntem bulunmaktadır. Dolayısıyla biz herhangi bir varis hastasında tek tedavi yöntemi olarak köpük tedavisini düşünmüyoruz. Hastayı muayene edip ayrıntılı ultrason incelemesi sonrasında kişiye özel ve uygun tedavi yöntemine karar veriyoruz. iki. Köpük tedavisinden hemen sonra varisler kaybolur. Bu da sosyal medyada hastalarımızın sık sık izlediği skleroterapi videoları sonrası düştükleri bir yanılgıdır. Bu videolarda enjeksiyon sırasında ilacın damarın içini doldurduğu ve ince varislerin renginin değişerek deyim yerindeyse kayboluyor gibi göründüğü ilk on on beş saniyelik görüntüdür. Oysa videoyu çekmeye devam etsek enjeksiyon sonrasında içine ilaç enjekte ettiğimiz ince varislerin içine tekrar kan geri dönmekte ve ilaç damar iç çeperi ve kan birbiriyle temas ettiğinde bu damarlarda alerjik bir reaksiyon oluşmakta. Hatta tedaviden hemen sonra bir fotoğraf çeksek tedavi öncesine göre bu varisli damarlar daha belirgin hale gelmektedir. Tabii ki bu alerjik reaksiyon yirmi dört saat içinde gitgide azalmakta. iki üç hafta sonra bu ince varisler silikleşmeye başlamaktadır. Öncesinde çekilen fotoğrafla tedavi sonrasında çekilen fotoğraflar arasında gözle görülür belirgin bir iyileşme olabilmesi için ise ortalama en az üç dört aylık bir süreye gereksinim vardır. üç. Bir diğer yanılgı, köpük tedavisi uygulanan bölgelerde mutlaka bu ince varislerin tekrarlayacağıdır. Oysa hasta tedavi öncesinde doğru değerlendirilir. Ultrason incelemesi ayrıntılı bir şekilde yapılır ve skleroterapi titizlikle ve doğru bir teknikle uygulanırsa işlem yapılan bölgelerde tekrar ince varis oluşma olasılığı son derece düşüktür.
Bunun yanında tedavi sonrasında hasta çok kilo alırsa, bir kadın hasta bir ya da birden fazla doğum yaparsa, çok hareketsiz bir yaşam tarzına sahipse, sigara içiyorsa, uzun saatler boyunca güneşleniyorsa tabii ki bacağının başka bir bölgesinde yine ince varisler oluşabilir. dört. Köpük tedavisi öncesinde hastaya ultrason yapmaya gerek yoktur. Bu da bir başka son derece önemli yanılgıdır. Çünkü köpük tedavisi yani skleroterapi ya da başka bir tedavi yöntemi öncesinde mutlaka ister ince varisler olsun ister kalın varisler olsun her hastaya ayrıntılı bacak toplar damar ultrasonu yani renkli Doppler incelemesi yapılmalıdır. Bu ultrason incelemesi sırasında hastada ciddi derecede toplar damar yetmezliği olup olmadığı gözden geçirilir. Ayrıca eğer kanın geri kaçması yani venöz reflü varsa hangi noktalardan deyim yerindeyse kaçak olduğu yani reflü olduğu saptanmalı ve buna yönelik bir tedavi planı oluşturulmalıdır. Bu yüzden skleroterapi yani köpük tedavisi asla güzellik salonlarında herhangi bir doktor muayenesi ve ayrıntılı ultrason incelemesi yapılmadan gerçekleştirilmemelidir. beş. Köpük tedavisi yani skleroterapi sırasında tek seansla varisler yok edilebilir. Bu da hastaların tamamına yakınında yanlış bir düşüncedir. Çünkü skleroterapi sırasında başarılı estetik sonuçlar elde edebilmek için önce ince varisi alttan besleyen yaklaşık cildin bir buçuk iki milimetre altındaki alttan besleyen damarların kapatılması, daha sonra cildin en yüzeyel tabakasındaki ince kılcal damar varislere işlem yapılması gerekir. Eğer alttan besleyen damarlar kapatılmazsa skleroterapi sonrası istenen sonuçların elde edilmesi son derece zordur. Bu yüzden hastaların tamamına yakınında bu tedavi seanslar halinde gerçekleştirilir. Eğer tek seansta mükemmel sonuçlar elde ettiğini iddia eden bir sağlık kuruluşu ya da hekim varsa buna şüpheyle yaklaşılması gerekir. Sonuç olarak skleroterapi yani köpük tedavisi özellikle ince varislerin neden olduğu kötü görüntüyü düzeltmeye yönelik tüm dünyada son derece yaygın uygulanan bir tedavidir. Tedavi öncesinde mutlaka hasta muayene edilmeli ve ayrıntılı ultrason incelemesi yapılmalıdır. Skleroterapide hedeflenen estetik sonuçlara ulaşabilmek için uygulayan hekimin bu konudaki deneyimi önemlidir. Eğer sizin de bacaklarınızda görüntü olarak sizi rahatsız eden ya da bulundukları bölgede yanma hissi nedeniyle yaşam kalitenizi olumsuz etkileyen ince varisleriniz varsa bu konuda deneyimli bir hekime başvurabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bacaklarınızla konforlu bir yaşam dilerim.